Dikkat edeceğiz. Çocuğa verirken telefonu sakıncalı buluyorsan, eşin zırt pırt ekonomik borçlara giriyor, internette gördüğü her şeyin eve alınmasını istiyorsa eşine de internet vermezsin bu sefer. Cep telefonu almazsın. Yani akılsız telefon al. Akılsız telefon al. Madem sen akılsız telefon kullan. Yani baban ve deden ve onun dedesi, onun dedesinin dedesi ne akıllı ne akılsız telefon kullanmadı da hayatları mı olmadı? Daha fazla yaşadılar üstelik. Daha huzurlu yaşadılar. 23. Tehlike olarak da bu noktaya dikkat ediyoruz. Ve 22. tehlike, 23. Fıkıh kuralımız, 23. fıkıh kuralımız, internetle beraber karşımıza çıkan sorunlardan birisi de herkesin uluslararası bir siyaset dehası haline gelmesidir. Ben şöyle benzetmek istiyorum bunu. İngiltere'de bir futbol maçı oynanır. Anadolu'nun bir kasabasında bir Müslüman bunu izler. Ya da bir vatandaş izler. Müslüman öyle topun başında ömür geçirmez herhalde de, yani bir insan bunu izliyor diyelim. Şimdi oradan topu sağa vuracakken sola vurur. Bakarsın kahvedekiler bağırıyor. Vursana sağa yahu diyor. Kime bağırıyor? İngiltere'deki bir futbolcuya bağırıyor Çorum'dan. Onun elinde de bir mikrofon olsa mesela futbolcunun statta duyacağı şekilde bir anlam vereceğiz buna. Boş bağırıyor, vursana diyor. Oraya vursaydı böyle olacaktı diyor. O top onun kafasına bir defa vursa beyin sarsıntısı geçirir zaten ama akıl veriyor. Siyaset de internet sayesinde böyle oldu. Ben bilmem kardeş, devlet bilir diyen adamlardan devletin nasıl yönetilmesi gerektiği, Birleşmiş Milletler'in politikalarının ne olması gerektiği, IMF'nin aslında parayı nasıl dağıtması gerektiği, hayatında 100 doları bir arada görmemiş adam IMF politikaları belirliyor. Herkes her şeyden anlıyor. Buna şükredelim mi? Edelim mi herhalde? Elhamdülillah ne okumuş millet olduk ya. Herkeste ehliyet var. Herkes her şeyden anlıyor. Tıp zaten hepimizin anladığı bir şey. Oo, bakma sen ameliyat yapamıyor. Aslında yapar. Yapar, ameliyat da yapar. Uçak da yapar ama kahvede yapacak. Ha, fabrikada değil. Kahvenin önüne bir tezgah getirsinler, füze de yapar orada. Bu komik gibi duran şey, kıyametin ilk üçündeki sinyallerinden birisidir.